Tarım Bakanımıza sesleniyorum. Ürünlerimiz yerde, soğanlarımız tarlada kaldı. Bir yıllık emeğimiz boşa gitti. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Bize dedi ki bir karış toprak boş bırakmayın. Bırakmadık. Bu zor, zor, zor şartlar altında, bu güneşin altında bu ürünü biz yetiştiriyoruz. Şu an bir yıllık emeğimiz heba oldu, çöpe gitti. Bari çöpe atmayın. Halka bedava dağıtın, halkımız bedava yesin. İstanbul halinde 5 liradır. Tarlada şu anda biz 50 kuruşa satamıyoruz bu ürünü. Allah aşkına buradan sesimizi duyurun. Buradan Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen alamıyorsanız bari kapıları açın, ihracat kapısını açın. Bu ürünümüzü ne yapalım? Yani elimizde kaldı. Allah için bize destek olun. Çiftçi yok oldu, çiftçi battı, çiftçi bitti. Allah için yardımcı olun. Alamıyorsanız kapıları açın, ürünümüzü başka yerlere verek, dışarıya verelim. Halkımıza bedava dağıtın babam. Bir yıldır bakıyoruz, helal hoş olsun, halkımıza bedava dağıtın. Dağıtmayan şerefsizdir ya. Dağıtmayan şeref, bu kadar 500 dönüm soğan ekmişiz ya. 1 milyon zararımız var ya. Bari zararımızı kurtarsın. Ben bu sene 1 milyon zarar etsem seneye nasıl ekeceğim? Allah için söyleyin bana ya. Bizim etimiz ne, butumuz ne? Hepsini borca almışız, ekmişiz. Ürünü bir senedir bekle, bekle, sulamasını yap, ilacını at, işçisini getir. Biz bugün işçi parasını ödemiyoruz. Allah için bize yardım edin. Yani ürünümüzü alamıyorsanız dışarıya verelim biz, ihracatı açın bize. Türkiye'de artık soğan sığmıyor yani. Mecbur dışarıya vermemiz lazım. Bu ürünü bizim, bu ürünü eritmemiz lazım. Biz bunu ne yapacağız şimdi? Sesimizi duyurun lütfen. Devlet büyüklerimize sesleniyorum buradan. Sizden rica ediyorum. Ya alın bedava halka dağıtın. Biz para istemiyoruz babam. Çöpe gideceğini halkımız yesin. Ya da kapıları açın. En azından zararımızı kurtaralım. Allah için yani, Allah için.